Gözüküyor mu yoksa gözükmüyor mu? Bir dakika, değiştireyim ekranı.
Gözükmüyor. Şimdi
Tuzla'da maskesiz bu mu? Şahıstan. O mu? Yok, o değil.
Adanalı gaspçı falan var o.
Ha, screens. Adanalı gaz. Ha, tamam. Aldın mı?
Aldım.
Dört çıt. Dört kere hacca gittim. <laughs> Bunu izlemiş miydik biz ya?
Neden gasp yaptın?
Gasp etmedim, Kur'an satıyordum.
Ee?
Geldi işte çocuk beş milyon lira para verdi.
Niye verdi?
Gitti.
Hayrına mı verdi?
Yok, babasının hayrına vermedi.
Ne için verdi o zaman?
Ayet-el Kürsü satıyordum diyorum ben sana.
Ayetel Kürsü.
Kim diyor uyuşturucu kullanıyor?
beş milyon niye verdi sana?
Ayakta mı duramıyorum?
Evet.
Niye mi verdi beş milyonu?
Aha.
Ya arkadaş
<laughs>
Hadi gel koşuyor, koşuyor.
Soruya soruyla cevap veriyor.
beş liraya mı satıyorsun onu sen?
beş milyona satmıyorum kurban olduğum bak.
He, ne oldu?
Dört kere ha ha haca gittik geldik. Aha daha yazmıyor.
Tipine bak ya. Ha, dayıya sor diyor.
<laughs> Dayıya sor.
Ayetel Kürsü satıyor.
Gerçek öyle bir şey değil, Kur'an satıyorum tamam.
Sonra ne oldu?
E sonra mı oldu şimdi Kur'an satıyorum.
Hacca ne zaman gittin? Bebekken mi gittin abi?
Bir dakika dinle ya, bebek yani boş ver hele da. beş milyon dedi, kendi çıkarttı gönlünden beş milyon verdi. Arkamdan da gitti polise şikayet etmiş, ne bileyim benim haberim yok motorla.
Sen Ayetel Kürsü satıyorsun. Dua okumasını biliyor musun?
Ne? Niye okumayı bilmiyorum?
Sübhaneke'yi oku bakalım bir.
<laughs>
Sübhaneke'yi bir okusana.
Hadi oku biliyorsun.
Sübhaneke'yi okuyayım mı?
Oku bakalım hadi.
He oku.
Bak ağız, kendisi hatırlamıyor. Biliyor musun acaba ya? Bir bakayım Sübhaneke. Bakalım ne diyecek.
Vay şurada ben kendi ismimi yazmayı biliyorum.
Hadi oku bakalım, dua kitabı satıyor musun?
Tamam Allah'ın Kur'an'ını satıyorum, okum, o, kendi ismimi bile yazmıyorum, okula gitmemişim ki nasıl?
Bir besmele çeker misin?
<laughs>
Besmele çekmeyi biliyor musun?
Besmele Bismillahirrahmanirrahim. Şey, eşhedü en la ilahe mi diyor?
Ne ne?
Polise bakıyor. Polise soruyor. Eşhedü en la ilahe bismillah ne, hangisi diye Allah Allah.
Demem arkadaşlar. Sağ olun.
Ama İHA yine polisten fazla iş yapmış abi.
Abi
Adam sorguladı bildiğin ya. Adam hani İHA'nın sorgusundan daralıp polisten yardım istiyor.
vallahi bak.
Düşün artık.
Vallahi Gökhan çok güzel bir noktaya değindim. Ben hiç oraya bakmadım bile. Ben direkt çocuğa odaklanmıştım. Doğru ya, soruları soran polis değildi ki arkadaşlar. Soruları soran İHA'ydı. Vay.